Sözleri, klipleri ve sanatçıların kendi aralarındaki atışmalarıyla son dönemde sıkça konuşulan rap müzik, gençlere kötü örnek teşkil ettiği varsayımıyla eleştiriliyor malum. O eleştirilere rap'in içinden de destek geldi. Rapçi Resul Aydemir hazırladığı son parçayla rakiplerine rap tabiriyle diss attı. İşte o sözler ve ATV'ye özel açıklamalar.
Hey hey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang, nasıl yapalım?
Gelemem ben zara zora hala. Dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora hala. Farkım var genco, sizlerden çok çok yol aldım ben.
Peh peh, sen mi iyisin oğlum, peh peh peh. Gel küçük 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 küçük, gel gel gel. Gülüyorum sana sadece, he he he. Protest ediyorum seni, mest ediyorum. Yaptığım sanatı burada resmediyorum. Söylediğim raple beni est ediyorum. Kaç kere uyu.
Zamanla birikti hep dertler tasalar. Elimi kolumu bağlayan babaya salar. Para dolu kasalar blok.
Anlamasın bro, beni anlamasın bro. Legalde yok, illegalde kro. Bir şekliniz var.
Kuralı koymuş mekan sahibi. Yazıldı çoktan sokak tarihi. Her şeyiniz yalan, ölüm harici.
Kliplerdeki müstehcen sahneler, uyuşturucuyu özendirmeler.
Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil.
Bu sadece kliple de değil, sözlerle de oluyor.
İspaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz.
Bana göre bu gençlerin dimalarına yapılan bir saldırı, gençlerin bilinçaltına yapılan bir saldırı. Ben de ölene kadar, son nefesime kadar bu saldırıya karşılık vereceğim.
Rapçi Resul Aydemir Son Şans adlı parçasıyla piyasadaki rakiplerine diss attı. Yazdığı her satırla ateş püskürdü.
Dinleri, imanları, hayatları prim olmuş.
Auranız tuttu kel aynakla. Size proje desem çok olmaz.
Rapçi Resul yaptığı parçalarla gençleri kötü alışkanlıklara sevk eden rakiplerini uyardı.
Parçada da söylediğim gibi son şans yani. Ben nasıl rap müziğe büyük abilerimin kliplerinde bol giyindiğini görerek özendiysem sizin kliplerinizdeki yanlış şeylere de gençler özeniyor. Atama sövenler oldu fenomen. Kodeste boş yer koş fere gel. Girdim çıktım oldum fenomen.
Duyduk ki dünyanın şivesi çıkmış, açılın gençler çakmaya geldik. Atama sövenler oldu fenomen. Kodeste boş yer koş fero gel. Girdim çıktım oldum fenomen. Alın terini sen boş yere ver.
Sözleriyle Ben Fero, Norm Ender, Ezhel gibi birçok rakibine tepki gösterdi.
Herkes alim ama dinleri prim. Varmıyor dilim çoğu pedofili beyim. Ahlak gidince gelmiyor geri. Gerçekler acıttı beyler seri.
Popülerleştikten sonra takip eden insanlara karşı bir sorumluluğunuz var sizin.
Yani takip eden insanlar sizi örnek alıyor. Kliplerdeki müstehcen sahneler, uyuşturucuyu özendirmeler, savunmanız çok komik, filmlerde de veriliyor. Filmlerdeki de yanlış, sizinki de yanlış.
Kuralı koymuş mekan sahibi, yazıldı çoktan sokak tarihi. Her şeyiniz yalan ölüm harici, yüzünde hisse toprak sahici.
Rapçi Resul'ün attığı dise rakiplerinden yanıt gelip gelmeyeceği ise merak konusu.
Ben gassal olduğum için benden genelde uzak duruyorlar zaten. Hani ben 10 bin tane cenaze yıkadım. Siz bunlarla gençlere ve topluma zarar veriyorsunuz. Son şans, size bu yanlışlardan dönmeniz için son bir şans veriyoruz dedik. İnşallah herkes kendine düşen mesajı alır.
Kuralı koymuş mekan sahibi, yazıldı çoktan sokak tarihi. Her şeyiniz yalan.